Ah, daha birkaç ay önce kütüphanedeki bütün kitapları düzenlememiş miydik?
Evet ama o mecbur olduğumuz içindi. Şimdiki sadece ben istediğim için buna kitap düzenleme süreci diyorum. Üç gün aralıksız kitap düzenleme günü yapacağız. Daha rahatlatıcı bir şey düşünebiliyor musun?
Evet, pençe masajı, sırt masajı, köpük banyosu. Gerçek bir cevap beklemiyordun herhalde.
Onları düzenlemek için daha iyi bir sistem geliştirdim. Kitabı bulmak için harcanan zamanı bir saniyenin dörtte üçü kadar azaltmayı başardım.
Vay canına, o kadar çok mu?
Şunlara baksana. Düzenleyecek yirmi binden fazla kitap var. Uuu, mükemmel bir hafta sonu olacak. Sonra da pençe ve sırt masajını ayıracak zamanımız kalır sanırım.
Evet, mükemmel bir hafta sonu.
My little pony, my little pony, I, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Vay canına, gökyüzündeki şu büyük sarı küreye de bak. Nedir o öyle?
Tamam tamam, bir süredir güneş görmüyoruz, anladık.
Bir süredir mi? Tam üç gündür o kütüphaneden hiç dışarı çıkmadık.
Discord ne yaptı?
Ama çok üretken ve güzel günler geçirdik. Hatta sen iki saatlik pençe masajı arası bile verdin.
Tabii ki. Masaj sözü verdiysen masaj yaptıracağım demektir.
Bir şey kaçırmış değiliz sonuçta.
Merhaba Twilight. Merhaba Spike.
Merhaba Rainbow Dash. Seni görmek güzel Discord.
Bizi bulmadan önce prova mı yaptınız siz?
Prova yaptığımızı nereden çıkardın?
Hadi ama yapma. Neler oluyor burada?
Affedersiniz. Discord'da biraz eğlenelim dedik. <laughs> Hem de ne eğlenme.
Ne zamandan beri?
Aha Twilight. Son üç gündür birlikte müthiş eğlenceli bir gün geçirdik. Hatta tam anlamıyla çıldırdık diyebilirim. <laughs>
<laughs> Seni şaşkın yılan. <laughs>
Yılanlık doğamda var.
Ay, çok iyiydi Discord. <laughs>
Öyle mi?
Bu hafta bulduğumuz küçük bir eğlence işte. Orada olmadığınız için anlamamanız normal.
Ha, peki.
Neyse, şey, sonra görüşürüz Twilight.
<laughs> Sonra görüşürüz Twilight.
Çok garip değil mi? Rainbow'la Discord ne zamandan beri bu kadar iyi anlaşıyor?
Ya, son üç gün içinde falan olmuştur herhalde. Oh.
Hey! Kitap düzenleme sürecime katılman için seni zorlamadım.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Rarity!
Twilight, kitap düzenleme sürecini bitirip geri dönmüşsün. Onca düzenleme yapmak seni çok rahatlatmıştır.
Doğru. Çok ama çok rahatladım. Ayrıca senin bağışlamak istediğin eski moda kitaplar için raf ayırdık.
Onlar eski değil hayatım, antika diyelim. Hepsi şurada duruyor. Hatta yıldızların tasarımcısı Rococo Rufofro'nun yazdığı en güzel kitapları bile koydum.
Aa, o kadına bayılırım.
Adam.
<laughs> Doğru.
Twilight. Bugün seni ikinci kez görüyorum. Belli ki iyi günümdeyim. Öyle değil mi?
Sen az önce...
Merhaba Twilight, merhaba Spike. Kitap düzenleme süreci nasıldı?
Çok iyiydi.
<laughs> Yaptığına memnun musun Portakalım?
Portakalım mı? Çok komiksin Fluttershy.
Yapma, beni utandırıyorsun.
Gerçekten biraz şey olmaya başladın sanki. Aa, portakal!
Aa, affedersin hayatım. Bugün Apple çiftliğine gitmiştik ve orada şey... E, şey nasıl anlatsam...
İstersen ben anlatmaya çalışayım bir tane.
Bir tanem mi?
Evet. Şimdi biz Apple çiftliğindeydik. Ve ben oradaki bütün ağaçları şeye çevirdim. Ah, ah, oh, kimi kandırıyorum ben? Hakkını veremeyeceğim maalesef. Ama orada olsaydınız anlayabilirdiniz.
Aslında sizi de davet etsek iyi olurdu ama kitap düzenleme işinizi bölmek istemedik. Senin için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Hem eminim bizim eğlencemizden çok daha önemli bir şeydir. Öyle değil mi arkadaşlar? Ho!
Çok teşekkür ederim. Kitaplardan bahsetmişken bunları rafa koysam iyi olur. Hmm. Rainbow Dash Discord'la bağ kuruyor. Rarity onun yaptığı bir şeyi çok komik buluyor. İlginç bir hafta sonu geçirmiş olmalılar değil mi?
Kaçırdığın için üzüldün mü yoksa ha?
Tabii ki hayır. Siz neye gülüyorsunuz öyle?
Aa, hiç. Birlikte geçirdiğimiz o müthiş hafta sonunu konuşuyorduk.
Bugün her yerden çıkıyor değil mi?
Ah, nerede kalmıştım? Ah evet, çorbamızı daha yeni bitirmiştik ki Applejack şöyle dedi. Fıstık ezmesi mi dedin? Ay, reçelle bile yenmez o.
Hiç anlamadım.
Ama çok komikti. Keşke fotoğrafını çekseydik.
Ha, aslında bu da yeter.
Komik bir şey herhalde.
Evet, ama şu halime baksana. Yapış yapış bir sorunla karşı karşıyayım. <laughs>
Yapış yapış dedi. Aa, olamaz Twilight. Sizin hafta sonunuzun nasıl geçtiğini sormadık.
Fena değildi.
Ama nedense çok mutsuz görünüyorsun. Birinin sana sarılmasını ister misin canım? Oo.
Ben mutsuz değilim. Gayet mutluyum. Birlikte çok iyi vakit geçirdiğiniz için mutlu oldum. Aranızda şakalar yapar hale gelmek uzun süreli bir arkadaşlık kurabileceğinizi gösterir.
Arkadaşlarınla bağ kurma işi siz saraya tıkılıp kalmışken yaşandığı için çok üzgünüm.
Aa, sen Twilight'ı hiç merak etme. Eminim o kitapları düzenlemeye fena halde dalmıştır zaten. E, yine.
Bunu yaparken en az sizin kadar eğlendiğimden eminim. Onların kaynaşma gününü kaçırdığıma inanamıyorum.
Ee, anlamıştım. Onları kıskanıyorsun.
Spike, ben arkadaşlık prensesiyim. Kimseyi kıskanmam. Kaçırdığım için üzgünüm çünkü öyle bir deneyimi paylaşmak arkadaşlık prensesi görevlerime yardımcı olurdu.
Ee, nasıl yani?
Arkadaşlarımız üç gün boyunca Discord'la o kadar eğlenebildiyse birlikte yaptıkları özel şeylerle bir ilgisi olabilir. Eğer o özel şeylerin ne olduğunu bulursak arkadaşlık biliminde büyük bir ilerleme kaydederiz.
Ha, doğru galiba. Aa,
Tabii ki doğru. Kitap düzenlemesini eğlenceli mi bulmuştun? Bu ondan bile daha iyi olacak. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Önemli bir şey olmasa hepinizi çağırmazdım.
Aa, önemli şeyleri çok severim.
Discord'da paylaştığınız komik anların nasıl ortaya çıktığını merak ediyorum. Arkadaşlığı bütün Equestria'ya yaymak için bu bilgiyi kullanabilirim.
Şahsen benim çok hoşuma gider.
Harika olur.
Ben de. Harika olur.
Mükemmel. Hadi o zaman yılanla başlayalım.
Bunu anlatabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Çünkü çok komik.
O evet ama yapmalıyız. Çünkü iyi bir amaç uğruna yapıyoruz. Her şey Granny Smith'e bahçede yardım etmemizle başladı.
Ee, sanırım kardeşim Apple Bloom'dan bahsediyorsun.
Ee, bütün Apple'lar birbirine benziyor. Sonra Rainbow Dash orada bir yılan gördü.
<laughs> Sanırım bir bahçe hortumuydu.
Hortum yılanıydı. Çok tehlikeli. Aa, yılanı andıran bir hortuma çok benzeyen kalın bir sopa olduğunu hatırlıyorum. Onu görür görmez kaçtık oradan. Ama o bizim peşimizden geldi.
Hortum mu? Yılan mı? Sopa mı?
Yılan.
Hortum.
Sopa.
Gerçekten canımızı zor kurtardık diyebilirim. Ne kadar komik, öyle değil mi?
Orada olsanız komik gelirdi.
Orada olmalıymışım.
Maalesef değildin. Çoktan olup bitti. Oo, e, yoksa şey mi yapalım?
Zaman yolculuğu.
Kesinlikle hayır. Zaman yolculuğu dalga geçilecek bir şey değildir. O şakalara neden olan her şeyi yeniden canlandırsak yeter.
Aa, ne kadar şahane bir fikir bu. Kaçırdığın o muhteşem hafta sonunda yediğimiz o harika öğle yemeğiyle başlamak ister misin canım?
Bu masa olduğundan emin misiniz?
Ee, bunun bir önemi var mı?
Konu bilim olunca her şeyin önemi vardır. Denklemde oluşan tek değişiklik deneyi berbat edebilir.
Bu masada oturduk.
Pekala. Masaya oturduğunuz zaman neler oldu peki?
Öncelikle ben menünün tasarımı hakkındaki memnuniyetsizliğimi dile getirdim.
Aa, bölmek istemezdim ama az önce bir şey fark ettim.
Neymiş?
Bu masa örtüsü. Bahsettiğimiz gün restoranda olan örtünün rengi bundan çok farklıydı.
Sahi mi?
Evet öyle. O masa örtüsü kırmızıydı. İyi hatırlıyorum çünkü menüdeki yazıların rengiyle uyumsuzdu.
Şimdi masa örtüsünü değiştirmemiz gerekmeyecek, öyle değil mi?
Aa, tabii ki gerekecek. Denklemde oluşan tek değişiklik deneyi gerçekten berbat edebilir. Twilight az önce söylemişti. Gözünüze farklı gelen herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey olabilir.
Um, ben bir iki şey fark ettim.
Ben de öyle.
Mükemmel. Biraz sola kayalım. Benim soluma. Biraz daha olsun. Aa, yok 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 yok. Çok az sağa gelsin.
Masamızın üstündeki bulut bir kase dondurma gibi görünüyordu. Mükemmel.
Hayır, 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 hayır. Burası ancak oda sıcaklığında. Garson, garson, buraya gel. Buraya gel. Yok mu? Olmadı mı?
Bir şey unutmadığınızdan emin misiniz? Birlikte yediğiniz yemekten kalma başka ayrıntı var mı?
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben önceki görüşmemizi en ince ayrıntısına kadar yeniden canlandırma işinden artık çok yoruldum.
Evet, ben de öyle, kesinlikle.
Evet, ben de öyle.
Evet Twilight. Şimdiye kadar anlamadıysan bundan sonra anlayacağını sanmıyorum.
Evet ama bunu çözmek gerçekten çok önemli. Bütün Equestria'nın iyiliği için.
O zaman belki de topladığımız bütün verileri tekrar gözden geçirmeliyiz. Ha, tabii ya. Henüz hesaba katmadığımız son bir değişken daha vardı.
Nedir?
Sen!
Ben mi?
Sen orada durup bizi gözlemlemiyordun. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım o eğlenceli hafta sonunu aynen bizim yaşadığımız gibi canlandıramayız. Çünkü sen burada olmadığın halde bizi izliyor olacaksın.
Evet, mantıklı aslında.
O halde şu kanıtlanmış oldu. Arkadaşlar arasındaki samimiyet ve bağ tekrar yaşanamaz. İmkansız bu. Bu deneyimi başkalarının yaşaması da mümkün değildir. Kesinlikle.
Aslında mantıklı konuşuyor.
Aa, merak etme hayatım. Sen yokken Discord'la yaptığımız o güzel paylaşımlara senin de katılma fırsatın olacaktır.
Evet, kesin onlar da fazlasıyla komik olur.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Buna inanamıyorum. Hiçbirine inanamıyorum. Burada kesinlikle başka bir şeyler dönüyor Spike.
Aa, belki de yanılıyorsundur ve artık kıskandığını kabul etmen gerekiyordur.
Orada olanlara gülemesem de onların neden komik bulduğunu çözebilirim diye düşünüyorum. Neden birlikte geçirdikleri zamanın çok güzel ve komik olduğunu düşünüyorlar? Bunu bir türlü çözemiyorum.
Bazı şeylerin açıklaması yoktur.
Arkadaşlarımız ben yokken çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorlar ama hayır. Kötü bir şey olmuş. Kötülüğe engel olmazsak daha nasıl kötülükler yaşayacaklar kim bilir.
Kötülük mü?
Gidelim Spike, kaybedecek vakit yok. Zekora, ne düşünüyorsun? Discord'un kötülüğünü bozabilir misin?
Gerçekten öyle bir şey olduğuna emin misin peki? Bu çok önemli.
Discord'la çok eğleniyorlarmış, tabii ki eminim.
Aa, Discord'da arkadaşlık etmeleri şok edici. Ama nereden çıkardın engel olmamız gerektiğini?
İnan bana, işin içinde kötülük olmasaydı asla o şekilde gülemezlerdi. O kadar da komik değil, komik nedir bilirim.
Pekala, bu karışım durumu bozacak. Sonra fark anlaşılacak.
Bir dakika. Eğer karışım oysa senin kazanında ne kaynıyor öyle?
Odayı güzelleştirip güzel bir sıcaklık katıyor. Ama açıkçası sırf gösterişe yarıyor.
Aa, bizi neden bu kadar erken çağırdı acaba?
Belki yine harita görevi vardır.
Hayır, işaretlerimiz parlamıyor.
Belki de macerayla ilgisi yoktur. Sadece dün geceki pijama partisini anlatacaktır.
Hepiniz hoş geldiniz.
Huu, heyecanlı görünüyorsun.
Evet, çünkü çok heyecanlıyım. Bugün çok eğleneceğiz.
Evet.
Ama eğlenmeye başlamadan önce çok küçük, ufacık bir şey istiyorum. Discord'un üstünüzdeki kötülüğünü geçirmek için bu karışımdan bir yudum içmeniz gerek.
Ne dedin sen?
Utanmanıza gerek yok. Discord'un sizi kötülüğüyle etkileyip sürekli gülüp durduğunuz özel şakalarınız olduğuna inandırması çok doğal bir şey. Herkesin başına gelir böyle şeyler, merak etmeyin. Hazırlıksız yakalanmışsınız, anlıyorum.
Ne şaka ediyorsun?
Twilight hayatım, biz Discord'la çok iyi vakit geçirdik. Hatırladığım kadarıyla dün senin için her şeyi yeniden yapmıştık.
Aha. Ya da eğlenceli olduğunu sandığınız şeyi yaptınız ama öyle bir şey yok. Çünkü olanların komik olduğunu sanmanızı sağlayan bir kötülük etkisindesiniz.
Sen burnunu nasıl bir duruma soktun Twilight?
İtiraf edin, karışımı içmemenizin tek nedeni aslında Discord'un sizi gerçekten etki altına almış olabileceğinden şüphelenmeniz.
Twilight, böyle bir şeyi nasıl söylersin? Biliyorum, Discord hala hatalar yapıyor ama sen de onu kötü kalpli olmakla suçluyorsun.
Evet, bu yetmezmiş gibi bizi de onun kötü niyetli olduğunu fark edememekle suçluyorsun. Ne sanıyorsun sen bizi? Evet. Sen bizi ne sanıyorsun bakayım?
Oo, çok güzelmiş. Daha var mı Twilight?
Merhaba Twilight. Bizim çete bugün hep birlikte takılacağımızı söyledi mi sana?
Bizim çete mi?
Evet. Fıstık ezmeli toynak çetesi.
Hala komik geliyor. O kötülük teorisi burada biter.
Aa, bence hala komik değil.
Orada olsan komik gelirdi.
Ama orada değildim. Çünkü ben çağrılmamıştım. Arkadaşlarımla şakalaşıp çok iyi vakit geçirebilecekken kitap düzenlemek için kütüphanede kalmak benim suçum olabilir. Ama bunu ben yapmadım değil mi? Hepiniz yaptınız. Hepiniz oradaydınız. Ah, ama ben orada değildim. Her şeyi kaçırdım. Ben yokken yaptığınız o şakaları gördüğüm halde hiçbir şey anlamadığım zaman ben...
Kıskanıyor musun?
Hayır. Arkadaşlık prensesi kimseyi kıskanamaz.
Kıskanabilirsin Twilight. Hiçbirimiz seni bunun için yargılamayız.
Kendini dışlanmış gibi hissettiğin için özür dileriz.
Siz yanlış bir şey yapmadınız. Tabii ki benim içinde olmadığım şeyleri de paylaşabilirsiniz.
Sen de bunu kıskanma hakkına sahipsin. Sadece hissettiğin şeyin bu olduğunu kabullenip kendini rahat bırakmalısın.
Hem böylece sen yokken yaşadığımız her şeyi yeniden canlandırmak zorunda kalmamış oluruz.
Tabii ki ben herkesi o hafta sonu seni çağırmamaya ikna etmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Demek orada olmamı istediler. Ama sen onları beni çağırmamaları için ikna ettin.
E, Seni rahatsız etmemeleri gerektiğini düşündüm. Ama şimdi anladım ki etmelilermiş. Aa, kendimi suçlu hissettim.
Kendini suçlu hissetmiş gibi görünmüyorsun.
Şimdi oldu mu?
Bir dakika. Twilight kendini dışlanmış hissetsin diye onu davet etmemizi özellikle istemedin, öyle değil mi?
Tabii ki hayır. Bu kıskançlık meselesi sadece güzel bir kaza oldu. Tabii hepimizin kabul edeceği gibi Prenses Twilight çok kıymetli bir ders almış oldu. Kendisinin bile kıskançlık duyabileceğini öğrendi. Kıskançlık hissetmiyormuş gibi yapmak yerine bu duyguyu onun da tadabileceğini öğrendi. Hmm. Hmm. Peki hafta sonu yaşadığımız eğlenceyi bilim adına tekrar canlandırmaya çalışması beni eğlendirdi mi diye sorarsanız? Aa, evet, kesinlikle öyle. Ama buradaki asıl önemli olan Twilight'ı kıskandırmak gibi bir niyetimin hiç olmaması. Eski halim olsa bunu denemek isteyebilirdi belki. Değişmeme sevindin mi portakalım? Diyorum ki, değişmeme sevindin mi portakalım? Portakal! Hani şu Applejack'in bahçesindekilerden. Bu hafta sonu konuştuk. Hayır mı? Hiç mi? Sahi mi? Bunu fazlasıyla komik bulursunuz sanmıştım.
Ay, yo, hayır. Discord, bence o şakaların kullanma süresi doldu.
Artık ancak kötülük yaparsan onları komik bulup güleriz herhalde.
Hadi ama öyle bir şey yapacağını düşünmek için kafayı yemiş olmanız gerek. Acaba sorun ne diyecektin Pinkie? Kötülüğü göndermek için hepimiz karışım içmeliyiz gibi bir şey miydi?
Ne? Nesi komik bunun?
Hadi ama Discord. Senin anlaman için illa yeniden canlandırmak mı gerek?
Aa, ama hiç anlamıyorum. Neyin komik olduğunu anlatabilir misiniz acaba? Size söylüyorum. Alo! Alo! Size diyorum dedim. Sana, sana, sana ve sana. Karışımın nesi bu kadar komik anlayamadım. Hiç anlayamıyorum. Dışlanmış gibiyim. Kendimi kötü hissediyorum ben. Ben çok kötüyüm.
Üzgünüm dostum. Orada olsaydın anlardın.
My Little Pony. My Little Pony. My Little Pony.